1. Rancilio Silvia Pro X. Kafe kalitesinde sonuç arayanlar için çift kazan ve hassas sıcaklık kontrolüyle öne çıkıyor. 2. The Gaggia Classic Pro. 58 mm portafiltre ve sağlam yapısıyla olağanüstü bir fiyat performans sunuyor. 3. De'Longhi Dedica EC685. Tezgah alanı sınırlı olanlar için temel özelliklerden ödün vermeden kompakt bir çözüm sağlıyor. 4. De'Longhi La Specialista Prestigio EC9355M. Dahili öğütücü ve sıkıştırma desteği gibi kullanıcı dostu özellikleri birleştiriyor. 5. Philips 3200 LatteGo. Tam otomatik makineler tarafında Philips 3200 LatteGo kolay temizlenen süt sistemi ve tutarlı sonuçlarıyla öne çıkıyor. 5. De'Longhi Dinamica Plus akıllı özellikler ve uygulama kontrolü sunuyor. 6. Jura E8 üst seviye bir makine. Minimum bakım gereksinimiyle tek dokunuşta mükemmel içecekler hazırlıyor.